Audio Jungle.
Gördüm. Baydım onu.
Audio Jungle.
Gitti. Devam et, devam et. Şuraya oynuyorum. Burada.
Audio Jungle.
Adamlar bir de
Yaz, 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 yaz. <laughs> O da yedi onda.
Başlayalım mı?
Araba var köprünün başında bak. Giderken alalım bunu. Bir emülatör, 3 mobilin de yani olmaz yani bu işler. Alın. Hadi dağılın buralara. Toparlayarak hızlı bir şey rutumuzu yaparsak bir Georgopol bakarız ya. Siz bu konteyner üzerlerinde rahat rahat zıplayabiliyor musunuz mu?
Ben aldım.
Tabii.
Evet.
Kim?
3 tane
Siz. Hı?
Tabii abi sen bizi abi.
Oğlum ben yani bu kayda başlarken dedim ki KOLSUZ Faruk ve amcasının çocukları dedim ya.
Konteynerden konteyner dropshot atarak atlıyorum. Fatih abi senin
Ona göre yani siz zıplayamazsınız edemezsiniz diye anlattım yani. He? Ne diyorsunuz bu işe?
dropshot atarak atlıyorum ben konteynerden konteynere.
Bu işe bir itirazın var mı?
Üçer KD'miz var burada, ayıp ediyorsun.
Bot KD'si o.
Yalana ben de
Furkan şeyden geçememiş ya direksiyondan. Ne olur ne olmaz şimdi. Şu adam mı? Tepeden git, tepeye vur. Tepeye vur, tepeye, tepeye, tepeye. Önümüz tam yerdir, aşağı doğru bot var herhalde.
Allah Fatih abi oyunda Furkan benimle ben sürüyor.
Georgopol adam var.
Bakmam lazım.
benim şu mutantın yerine başka bir şey aldım ben.
Evet, Georgopol bize sıkabilir. Tamam.
Evet,
Ne?
Bile.
gösteriyor. Gördün mü?
Bizi görmüyor, bizi görmüyor.
AK'si varmış lan kimse almıyor.
Solu ya, solu devam et, soldan. Hayır hayır, sol. La oğlum üstüne gitme. Önüne alacağız bunları. Evlerdeler bak.
Aynen evet. Aynen.
İleri geçiyormuş, gidiyormuş gibi yap.
Köprü gel köprünün
Hiç, aa burada, burada.
Watch out!
Ama gerçek adam değil. Gidiyormuş gibi yap, gidiyormuş gibi yap. Devam et. Evlerin arkasına dur.
Tam böyle durabiliriz bence.
Dur burada.
Selamun aleyküm.
Arabayı buradan çek ama. Oğlum adamı gösteriyorsun arabayı lan.
AK'yi almamış.
Toparlanın.
Geliyorlar mı ben mi? Aynen adamlar geliyor olabilir. Köprünün başındalar. Görmüş de olabilir.
Fatih abi açıktalar ya.
Evet, arabayı gördüm.
Abi bir kişi
Baydım onu.
Rush atalım.
Araba çek.
Lan oğlum bu adamlar niye bu kadar hızlı sürünüyor Fatih abi?
Hızlı gitti. Hile lan o.
Bak çok hızlı sürünüyorlar. Ben anlamıyorum.
Oğlum bir hızlı geçti değil mi o? Arabayla mı geçti? Bak hile mi geçti acaba? Hadi hile çıksın da şunların bir kaydını alayım lan.
Ya bugün de aynısı oldu. Adam Araplar bizi vurdu ve bir sürünüyorlar.
Araca gelmiyor mu?
Bir sürünüyorlar görmen lazım.
Gel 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 bakalım işte.
Tepe arkasında kaldırabilir belki.
Watch out!
Gördüm ya.
Bir tanesini bitirdim.
Dur böyle böyle dur.
Ha gördüm bunu.
Watch out!
Olması lazım lan.
Watch out!
Görüldü abi, görüldü. Gördüm onu. Tamam bitti. Bir, ha, senin baygın da bura sürülmüş herhalde.
Watch out!
Oğlum bu neydi? O hızlı ben de gördüm Faruk sen.
Değil mi? Ve biz bugün de oynadık aynı böyle Furkanlarla.
Oğlum buggy ile gitti sandım ama ben ya. Hatta bir tanesi. Alana mı düşmüş o? O arabanın yanında mı? Burada ölen var mı?
Yok.
Şu arabanın yanında ölen var, onda da VSS ile 1 var.
Ve aha bir tane daha gidiyor karşıdan bak. Oğlum baksanıza şuraya.
Marked a location.
Oğlum bu tarafta yine adam var ha.
Marked a location.
Ya buradakini lootladım.
Oğlum ben bu işten bir şey anlamadım.
Benzin.
Bunlar kim, nedir, ne değildir?
Ben de anlamadım bak.
Ben hiçbir şey anlamadım bu işten.
Biz aynı bugün de oynuyoruz.
Bu tarafta sanki adam var.
Bugün de oynuyoruz. Araplar bizi vurdu.
Toparlan gel, toparlan gel hadi.
Adam bir sürünüyor.
Burayı bir temizlenmemiş bura.
Adam sürünürken benden hızlı koşuyor.
Arkada
Şurada, şurada.
Watch out!
Bak temizlenmemiş daha.
Adam var mı orada?
Bak, cover'lı oyna. Burada oğlum,
Marked a
burada şunlar.
burada.
location.
Bu adamın pingi nerede kanka?
Aracı alayım mı?
Evet aracı alın gelin. Ben basıyorum ona.
Soldan rush atın, bize sağdan atalım.
Bunun benzini bitir. Ya.
Nerede bu adam lan? Nerede?
Şeyin arkasında.
Yo, ben görürdüm orada.
Yattı bence.
Yatık değil. Bu adam burada yok.
Burada burada.
Buradaydı lan şimdi.
Nereye gidiyor?
Kutunun içine bir sprey çektim ama. Dikkat edin lan.
Yok olsa ben görüyorum yok.
Ben şu açıktan gidiyorum bakalım sıkıyorum.
Oğlum. Tamam bitti. Kaldır.
Bravo.
Lan şerefsiz. Oraya ne zaman geçmiş bu lan?
Bak istemene gerek yok.
Ben şurada vurduğum bir adam vardı.
M4'ü var mı Faruk baksana.
Kanka vallahi varsa ben alacağım.
Hadi bakayım, hadi bakayım. Daha alan nerede? Oha.
Tamam kanka.
Güzel, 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 güzel.
Şeyimiz de var.
Olacak hadi.
Oğlum şu araç ayarlara girin. Araçta araç müziğini kapatın lan. Toparlanacağım ben.
Benim kapalıydı ya.
Şöyle bakın sadece.
Ben de böyle kapat.
Sizin telefonlarınızda bir sıkıntı var.
Ya da
Sesi dışarıya veriyor.
niye?
Evet. Benim
İşaret sen sıkayım mı Fatih abi burada?
ne? Ne?
Şey diyorum.
Fişek
I got supplies. Supplies.
Çek mi? Nereye gidiyorsunuz lan?
Burada
Adam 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 adam.
Hadi çek arabayı.
Adam adam.
nerede?
Fatih abi yapıştır.
Watch out. Watch out.
Açık koşuyor.
Bu ne lan?
Enemy spotted.
Bir tane vurdum.
For real this time.
<laughs> Bot lan o.
Bir tane vurdu. Bir tane vurdu.
Ama nasıl koşuyordu? Gel alan sınırındayız.
Bir tane vurdu valla.
Yakıt basıyorum hadi.
Sür.
Gençler. Sür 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 sür. Lütfen.
Ya bu araç Faruk sürsene aracı.
Fark etmez Furki hadi.
Bir de sürün lan. Ben de süreyim.
İkinci ehliyet şeyinde nedir o? Sağlı oyna sağlı. Değil mi bu bozuk arazi? Sağlı oyna.
Watch out.
Sağ sağ. Aynen. Çık buradan. Araç fight'ı gibi oynayacağız. Araçta en az en kötü sıkan hanginiz? Şimdi demezsiniz ki hiç kimse kendine laf kondurur mu lan? He?
Kötü sıktığımı düşünmüyorum ben.
Burada herkes de iyi sıkıyor.
Bulduk aracı. Hadi bulduk onları. Neredeler? Aha karşıda.
Araç var.
Aha buradalar bak buradalar.
Watch out.
Adam adam adam.
Tepeye vur, tepeye vur, tepeye vur.
Watch out.
Bu adamlar hep bana mı çalışıyor? Bu ne ya?
Burada adamlar var.
Dur kanka.
Lan araç yukarı.
Oğlum burada araç bırakılmaz. Yürü yürü oyna benimle, oyna benimle.
Watch out.
Gitti. Baba ben Furkan'ı vurduk lan. Furkan aşkındır mı? Ne yazıyor burada? Furkan'ın bana sikindir mi?
Bunda 6x var.
Bir şey yazıyor lan. <laughs> Sen de bak.
Tövbe estağfurullah Fatih abi.
Oğlum. Yok Furkan seninle alakalı bir şey diyor ama ne dedi ben de anlamadım.
Lan
Uy.
Uy!
taş arkası ya.
Marked a location.
Bekle el bombası deniyorum. Bekle.
Çok yedi, çok yedi, çok yedi. Fatih abi çıkamaz oradan.
Cover'da biriniz gelin.
Devam et, devam et. Şuraya oynuyorum.
Watch out.
Bitti la. Abin el bombasıyla tıraşlamış hepsini herhalde. El bombası attım bekle. Patlasın, patlasın bir.
El bombası da nerede? Kardeşim AVM MK oynuyor kardeşimiz.
Adamlar baktılar.
AVM MK oynuyor kardeşimiz. Bu nasıl bir adam lan bu?
Adam reis o. Adam reis oğlum senin gibi değil.
Evet,
Alfa Akça. Oğlum senden olsa olsa metalik olur lan, ne akçası? Akça diyor. Hani oynadığında karşıda ne oğlum? No scope atacaksın, şakır şakır oynayacaksın da göreceğim seni. Devam et, devam et. Araç şurada, no scope atacağım.
Bizde öyle var ya.
Sol evde abi.
Durma.
Marked a location.
Durma, tamam mı? No scope atmaya çalışacağım bakayım.
Oy.
Adam beni güzel vurdu. Siz değil de dur. Bir tane sağlık basayım. Yerini biliyor zaten. Dur, dur, dur.
Oğlum ben buradayım. Akın var Akın. Akın iyi sıkıyor.
Ha. Devam et, devam et.
Alana girelim.
Dik yürüme, dik gitme. Sollu oyna, sollu oyna. Neyse tamam. Şuraya oyna, şuraya.
Nasıl olsun?
Gelecekler, şuraya oyna. Tamam, güzel böyle. Onlar alana aşağı oynayacaklar. Nereden geçeceklerini bilmiyorum. Ama güzel bir AVM çakmam lazım.
En...
Aşağıdaki evleri görsek Fatih abi.
Araba görüyor musun? Araba geçmiş bak, gidiyor.
Aşağıda aşağıda aşağıda.
Ha arkada arkada.
Hemen araç çekmemiz lazım.
Neyse buradan at, buradan oynayacağız.
Uy.
Araç çekmemiz lazım.
Aracı ileri atacağım.
Adamlar görecekler bizi abi gel.
Açı açı oyna. Lan vurdu beni lan. Oyna lan, sür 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 sür.
Bas bas bas.
Nasıl nasıl?
Sağlı oyna, sağlı bak.
Oğlum bak çok yanlış hareket ediyorum.
Dik gitme, dik gitme. Sağa doğru oyna. Heh. Git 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 sağa. Döndüremiyorum ki lan şunu. Anasını satayım.
Lan oğlum bayılmayın arkadaş ya.
Dur dur.
Oy Fatih abi canına bak.
Hmm. Adamlarla dalga geçeceğiz diye bizi öldürecekler herhalde.
Ben buraya planörü kim koydu?
Geliyor mu? Eli mi?
Alan burada, alan burada Fatih abi, alan burada.
Oğlum adamlar iyi oynuyor.
Lan burada zaten de yok yok, geliyor mu onlar?
Alan burada da biz rotate rotate atamayız lan.
Onlar mecbur bize gelecekler.
Niye geliyor oğlum adamlar evin sınırında.
Zirve zirve. Adam AVM yiyor, yine sıkıyor. Erkek.
Biri de altta biri de ya.
<laughs> O da yedi az daha.
Rushlayalım mı?
Merdivenleri tara, merdivenleri.
Hadi lan.
Üst katı da tara, nereden çıkacak?
Rush atak ya Fatih abi.
Merdivene mi indi?
Çıktı çıktı.
Çıkamadı, çıkamadı.
Dur dur, bekleyin bekleyin hadi.
Değil mi?
Az da biz ondan oynayalım. Arkadaşlar şey zannetti herhalde bizi.
Ben şu ağaca geçeceğim.
İkinci kat merdivende bak, baktan görünüyor.
Onlar iki.
Öyle vurma bak sen, gel bak.
İki kişiler onlar, iki kişiler.
Bak lan.
Oy.
Şimdi evden çatıdan atlarken vuracağım bak şimdi bak. Ah ikinci kat. Ah ikinci. Buradan atlayabilir.
Watch out!
Atladı galiba, şurada olması lazım.
Watch out!
He, dur neyse dur. Güzel. Başlık gerek benim tıraş. Drop'tan alamıyorum. Neyse boşver. Lan öyle çalıştırırım. Şöyle bir tur atlar şunların etrafında. Atabiliyor musun?
Hadi lan.
Lütfü atan Lütfü sürüyor.
Yedi şuradan da.
Marked a location. Marked a location.
Öbürü de burada mı?
Öbürü hala yukarıda ya. İnmedi aşağıya.
Lütfü uçuyor.
Lütfen.
Lan ne uçması? Lan gitmiyor gitmiyor. Bunu buraya cover yapacağım.
Şuna bak.
Watch out!
Beyazı. Güzel fight oldu güzel.
Dur bana sıksınlar. Ben şöyle açıkta dolanayım da siz vurun adamları.
Ben bu AVM mermileri nasıl harcayacağım diye düşünüyordum.
Ben şöyle sağda solda dolanıyorum, adamlar bana sıkarken vurun.
Marked a location.
Oy.
Aynen öyle bak bayılma.
İyi vurdu.
Oğlum şurada.
<laughs> Adamlara bayılma manyağı yaptık ya.
Helal.
Şu şurada.
Adamlar mal oldu.
Şurada. Dur.
Alan bizde. Adamın planörü yükselmiyor ki.
Zıpla zıpla. Zıpla da ben vurdukça bayılayım dur. Aa bunun düşmesi lazım. Ya bakar mısın bebeğim? Lütfen please.
Abi dur zıplıyorum bakalım, arkadaşım olmak istiyorlar.
Adamlar can bas.
Please. Kılçıksız gördüm. Yemin ederim bak bunu izle. O arabaya mı geçtiler?
Yok yok, garajını patlatacağım, gelemez.
He aynı yerdeymişler lan.
Tamam. Fatih abi vursana, adam bize sıkıyor.
Ya.
Oğlum.
Lan vur. Sat lan bana. Lan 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 lan.
Vallahi ha bir tane kalmış, al onu.
O da sis atıyor ki şeye gidelim diye.
Daha gösterme adam.
Oğlum, nane yediniz, adam hileyi açtı. Nasıl ateş ediyor?
He. Sisten yürüyebilir.
Fatih abi sağ tarafında.
Bir taradım. Abi 556 var mı fazla?
Ne?
Fatih abi sağ kayada, sağ kaya.
132 tane var gel.
Kayada, kayada, büyük kaya.
61 tane kaldı. Biraz sal bana yarısını.
Kaya sol sol. Görmüyor musun adamı önünde?
No.
Ha sağda sağda sağda.
Marked a location.
Oo bu adam felaket oldu.
İyi.
Kaldır. Hayır yat yere. Yat yere.
Oy.
Yapma yapma yapma. Yapma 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 yapma.
Oğlum normal vurmadı bu.
Ateş etme. Lütfen ateş etme lütfen.
Vur lan. Oğlum siz baygınız ya.
Hayır diyorum oğlum lan baygınız ya.
Siz bayıldınız mı?
Allah ya adamla
Oğlum.
Sen canım
Adam
oynadık oynadık da.
ya.
Adam ama iki mermide düşürdü beni ha. Adamda bir şey var. Harbiden hile açtı belki de.
Bana da çok kötü çıkıyorsun.
Acayip düşürdü ha.
Sen
Ben diyorum
Ya.
nasıl?
ya ilaçlı diyorum ya.
Tamam.
Ya ben ne bileyim, ben bir tek Fatih abi düştü, sen de onu kurtarıyorsun.
Lan aynı anda ikimizi düşürdü.
Yere yatıyor ya sen Allah.
Aim kaydı adama da aynı anda. Bak şimdi nasıl vurduğunu izleyeceğiz.
Ya ben anlamadım, ben sadece seni düşürür sandım Fatih abi.
Bölüm tekrarı var mı? Lan adam felaket vurdu ikimizi de. Dur bakayım. Bölüm tekrarım açık değil miydi benim? Açık olması lazım diye.
Ben?
Şey ben alabilirim. Sıkıntı yok benim için.
Ben dükkana iniyorum ya.
Market bende. Dağılın.
Burası boş. Burası boş.
Ne var o dükkanda ben anlamıyorum ki.
Adam dışarıdan topluyor.
Loot kolay orada.
Oy. Gençler ne bulduğumu bilemezsiniz.
Peki.
Fişek at. Alan vermiş ama atma.
Tabanca buldum. Sakin olun.
Alan vermeden önce de sıkınca zaten tank gönderiyor Fatih abi.
Hayır hayır. Alan vermedi. Tam indin alan hiç vermemiş at.
Tamam.
Şey veriyor.
Ben öyle denedim, ben de şey görünüyor.
Yeni şimdi artık öyle değil.
Tank veriyor ya. Ben de eskiden tank veriyor diye biliyorum.
Tamam eskiden o. Şimdi öyle değil. Alan hiç vermemişken atınca veriyor.
Gençler sakin olun, ben zaten fişek bulmadım ben zaten.
Ama tamam Faruk alırsın.
<laughs>
Faruk benden bir şey saklayacağını düşünebiliyorum yani saklayabileceğini. Ben onu görmeyeceğim yani.
Vallahi yok ya.
Belinde fişek mi?
Nereye sıkıyorsun lan?
Yapay zeka görmüş olabilir.
Şu arabayı alın.
Suyun içinde.
Watch out!
Oğlum görüldü yap bakayım.
Ya vuramıyorum zaten ha.
Marked a location. I got supplies.
Bir saattir uğraşıyorum, vuramıyorum. Lanet şey.
Bekle. Mini tamam. 8 bende var.
O miniyi ben alacağım.
Faruk bu evlere gir. Arabayı da al.
Yapay zeka var.
Adam lan.
Marked a location.
Nereye girdin lan? Lan çakal.
Fatih abi satım almadı ya.
Al da gel.
Bilmiyor.
Furkan.
Sonra sür bana kalıyor ya.
Benden hariç bu kural koyuyorum bu dakikadan itibaren. Benden hariç arabaya en son gelen arabayı sürer. Loot mu yaparken ne yaparken yap ben anlamam.
Tamam.
Devam et. Bir tane enerji için burada adam var.
Loot yapmıyorum onu.
Adam var. Dropta kesin. Yapıştır. Aha geliyor araba
Aha
Aynen var.
geliyor.
Önümde araç var.
önümüzde önümüzde.
Oy ilk mermi vurdu lan. Tek adam lan bu.
Dur dur dur.
Oha.
Son anda kurtardım var ya.
Yapmayın. Aracı süren çok
Kaldır şunu.
Lan
yanlış sürdü.
Bir de var. Şu aldım.
Ben tahmin ettim.
adam bana çarptı ya ben.
Kaldırdınız mı?
Benim hatayı yapma bak. <laughs> Kaldırıyorum.
Ben tahmin ettim böyle bir şey olacağını. Araca yakın gitmeyelim diyeceğim.
Oğlum bu kadar 4x 4x dediniz. Burada 4x varmış lan.
Benim de az ya, bana lazım.
Niye almadınız?
Ben attım onu oraya.
Fatih abi sen neye odaklandın?
Ben attım.
Paraya mı?
İşaretledim de.
Hadi bende o. Hadi. Araba nerede?
4-2 neyi de kullanacaksın?
Evet.
M4'e takacağım. Araba nerede lan?
Ha, burada burada yakın.
Marked a vehicle. Marked a vehicle.
8x'in yoksa atabilirim.
8 var ya işte bir 6 3 lazım ya. Ne yapalım, arabayı güzel stoklarsınız.
Yok şimdi.
Yürü.
Ben soktum bunu buraya.
Ya şu arabayı başlatsın Faruk sürer belki.
Kanka ben süremiyorum.
Faruk sür. Eğer bir şey olsun.
Abi en güzel araba deseni sen de sen süreceksin.
Eğer bir şey olsun vuramayın. Söverim. Tek söverim.
Sen bana bırak. Tehlikenin farkında mısın? Baş tertemiz valla.
Ha.
Oo, fişeklere bak.
Oy.
Tekrar niye karışık atmışlar?
Oy.
Oralar çok.
Oğlum o ne? Aşağısı çok karışık. Bu ne?
Çok karışık oralar. Oraya bir
Oy.
Bir tane daha attı yine.
kafa atmamız yok mu?
Oğlum, araç var.
Buraya evleri lan.
Araç var.
Aynen free evleri.
İki fişek var.
Marked a location.
Bana bak lan.
Fatih abi kiliseye gidip
Marked a location.
Bir, iki, üç.
kestek nasıl?
Şu arabaları bir patlatın lan.
Buraya. Ha bizi fotoğraf alacak.
Arabayı çek arkasından poz verelim.
Şurada durun şurada. Şu arada durun. Heh. Yan yana lan, birini şuraya. Birini şuraya.
Watch out!
Tam işaretin üzerine. Birini hemen yanına.
Marked a location.
Biz buraya. Faruk sen de yanına git. Faruk sen de yanına git. Heh, evet güzel.
Şuradan bir adam geldi. 1 4
Bir dakika dur.
Oğlum, oğlum, adamlar bizi domaltacak.
Dur bir dakika, bir yere yat, şey yapmayın.
Aa!
Bizim arabaya sıkıyorlar.
Bakıyor. Ara çek, ara çek.
Aşağıdakiler ha.
Aynen.
Watch out!
Geliyor motor, buggy geliyor, buggy. Buggy geliyor, buggy.
Evet.
Watch out!
Dur gördüm.
Aa, bakıyor.
Oha! Oğlum bu adam.
Buradan bakıyor.
Bayıldı.
Taş atalım mı? Taş atlasa iki kişiler.
AVM atıyor.
Yürü yürü yürü.
Watch out!
Araba araba.
Hayırdır kardeş sen?
Direkt öldü mü? Yürü yürü.
Tamam hadi. Loot'a çok takılmayın.
Dürbünüm nerede benim hani?
59 59.
Dürbünüm nerede benim? Gençler. Benim 3.
Araç araç araç.
Yaz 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 yaz.
Dur basalım mı?
Oş. Oş. Helal.
Benim dürbünüm nerede? O salak 4x'te bana sprey attırdınız.
Gel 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 gel.
Bu adam kesin hile diyorlar Fatih abi.
Lan daha 5 kill aldık. Ama bir şey diyeyim mi? Hepsi ölmedi bence.
Ölmedi tabii.
Bence öldürür.
Yok.
Ha burada içeride içeride ha burada. Ha burada.
Nerede lan? Görüldü.
Aldık. Haha. Bu gerizekalı çıkır çıkır sıkıyor bir de.
Çakır Furkan. <laughs> Furkan Çakır.
Fatih abi senin dürbün bunda.
Lan benim burada da dürbünüm var.
3x, 3x var.
3x bunda Fatih abi.
Aldım. 6 lazım bana, 6.
Bunda da var. Orası çok ortada kalır Fatih abi ya.
Yok.
Seyfin kenarında oynamak lazım.
Gel gel.
Dur benim. Devam et.
O sağdakilerden biri mi gitsek ya? Sağdaki abi baygından beri.
Bu sağdakiler sıkıntı bak.
Hadi oradan oynuyoruz.
Şuradalar.
Watch out!
Allah ya yürü. Arabasının da.
Yakıt bastım.
Bunlar aşağı doğru kaçtılar bence. Bunlar aşağı.
Yok. Devam et.
Abi senin leşin gelmeden emin misin?
Gelmedi hala sıfırlasın.
Aa, burada.
Nerede lan ben göremiyorum. Ha gördüm.
Yatıyor lan.
Oğlum bir dakika, bu buradaysa.
840.
Şu arabayı bir sürün bakayım.
Aynen arkadaş da vardı.
Arkadaşlar orada.
Arabayı sürün yeter artık. Ben istemiyorum abi.
Bu şey, Faruk sür.
Faruk geç.
Lütfen sür hadi.
Önümüze geçiyor.
Adamın silahını gördüm ya.
Aşağıdan in, aşağıdan yatıyordur buralara.
Bu yanında.
Oğlum bize de sıkmıyor lan. Nerede bu?
Dayı neredesin?
Yok, ayağı arasında da yok.
Selamünaleyküm.
Devam et buradan. Bak dropta adam var. Dur burada, dur burada, dur burada.
Watch out!
Şuradalar bak, dur burada.
Watch out!
Oğlum arkanı arkanı. Siz ne yapıyorsunuz?
Nerede arkadaki?
Arkayı öldürdü.
Görüldü abi, görüldü. Adam görürseniz görüldü.
Ha şurada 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 Fatih abi.
Watch out!
Ha yedi bir tane şat yedi. Aldım.
Ben sıkmadım bile.
Ben göremedim lan adamı.
Watch out!
Adam yere yattı son anda gördü. Orada arkadaş da olabilir.
Ben cam basıyorum.
Baygın.
4 kişi kaldı. Aa bu görüyor lan.
Marked a location.
Bir molotof salladım oraya.
Oy.
Uy.
Neredesin lan?
Şurada.
Watch out! Watch out!
Şurada.
Marked a location.
Bak lan.
Bakıyorum abi. Bakıyorum.
Tıraş tamam. Cam basıyorum bir saniye. Alandayız. Ve o iki kişiyi bana bir gösterin. O iki kişiyi bana bir gösterin.
Aha.
Oo hadi bakayım.
Lütfü.
Hadi bak.
Faruk.
Tamam ben bir şey yapmadım ha.
Faruk, Faruk. Tamam ben onun notunu verdim.
Oğlum ben hiç kill alamadım ha.
Faruk ben senin notunu verdim Faruk.
Sıfır kill.
60 tane, 63 tane mermi kaldı lan. Ne yapacağız onu? Al götür, kara tavuk vurursun oğlum al.
50 tane bende var abi.
Al al kara tavuk vurursun al.
Adam var ya.
Sonunda başardık gibi bir şey yani.
Var ya. Adam şu taşın arkasında şurada gördüm onu. Alanın dışına beri koşuyordu.
Oğlum bizi görünce Azrail görmüş gibi korkuyor demek ki daha. Ne yapacaksın?
<laughs> Artı 18 kaldı.
Üçüncü de başardık mı? Başardınız mı üçüncüde?
33 puan. Evet, başardık.
He? Üçüncüde başardınız mı?
Abimin kili yok.
Harun mu?
Abimin.
Ya ben baydım baydım bıraktım.
Furkan. Ya Furkan şimdi ya, var ki ne? Adam oyunun orkestra şefi gibi gerekli yerde araba sürüyor.
He?
Gerekli yerde şey yapıyor. Faruk da hırsız gibi 5 tane kill çalmış.
Ya ben şey yapmıyorum. Sizin killerinizin önüne geçmek istemiyorum.
Oğlum 300'lerle niye karşılaşamadık lan? Neredeydi onlar?
Ben nasıl?
Furkan 38 hasar vermişsin ona lan. O da <laughs> arabayla ezdin herhalde değil mi? Adam var ya.